Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Teddy oynayacağız Roblox. Evet, şimdi öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü eğer çok like gelirse yani çok Roblox videoların gelmesini isterseniz, eğer Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız da bu videoya tamı tamına 7 like gelsin arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk öncelikle şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Üstüm var ama saçım gözükmüyor. Neyse, oynayalım. Evet, 2 dakika kalmış. Kapı açık değil. Hiçbir şey açık değil. Ay, kırmızı anahtar bulduk arkadaşlar şurada. Kaç. Peşimden geliyor ya. Buraya girelim bari. Buraya girelim. Şimdi kaçalım. Benimle aynı kız var. Kaçtık arkadaşlar şimdi. Kırmızı kapıya doğru gidiyoruz ama burada da biraz eğilelim. Arkadaşlar bir dakikada yetiştirmemiz imkansız. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. Teddy geliyor. Şu kapıları kapatmasam da rahat hiç etmiyorum ya. Arkadaşlar arkama da bakamıyorum. Ha, geliyor. Kaç kaç kaç. Onu böyle dolandıracağım, <laughs> başı dönsün. Of, benim peşimi bıraksa. Vallahi delireceğim en iyisi. Oyun odasına gidip saklanalım. Ha işte. Kim bu saniyelerde yetiştirecek? Kapı sadece şey kalmış arkadaşlar. Ah, çabuk gel. Siyah anahtarı buldu arkadaşlar. Ha. Oha. Bende bu yok. Ya inşallah yetiştirir ya. Of, hadi çabuk çabuk kız çabuk. Koş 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 koş. Ay vallahi kazandık. Benim ikizim ha. Benim ikizim var ha. Bu da benim ikizim. Ah, yetiştirdik arkadaşlar. 148 liram var. Bir şeyler alabilir miyiz? Aslında kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Ama hiçbir şey gözükmüyor.
Kedicik. Gözükmüyor ki, alayım ya. Daha başladım. Arkadaşlar kaç tane oynayayım? Bence 3 tane oynayıp bitireyim. Bu ikincisi mi? Diğer turda bitecek. Hatta 4 olsun, 4. Oyuncu of, benim Teddy olma şansım %23, olmam kesin ya. Evet. Başladık. Sarı anahtar burada var arkadaşlar. Teddy şimdi. Teddy de benimle alıp veremediğini anlamıyorum. Aa, ödüm koptu. Ödüm koptu. Zannettim bu taraftan geliyor, ben de birden çıktım. Arkadaşlar şimdi pembe kapıyı bulacağız. Ha, kaç. <laughs> Kaçtık. Biz neden? Burada da bal var. Ya bunun benimle alıp veremediği nedir kardeş? Orada bekle, sanki hiç görmüyoruz. Neyse biz de başka anahtar buluruz. Mutfağa gidelim. Mutfak mı? Buranın adını hiç bilmiyorum. Ha. Evet, mavi anahtarı bulduk. Çok sıcak ya arkadaşlar. Sizin oralarda sıcak mı? Nereye gitmiş lan? Şimdi buradan çık. Çok güzel. Uzak bir yerde değil kapı. Bu oyun odası. Aa, donuyor. Oyun odasında. Teddy nerede? Kötü insan lafın üstüne <laughs> gelirmiş. Aa, şifreyi bulduk. Çok iyi. Bakın 20 saniyede yaptıysak 2 dakikada da yaparız yani. Hiç umuyorum. Sanki yapamayacakmışız gibi geliyor bana. Şimdi şifreye girdik. Kaçıyoruz pembe odaya. Pembe odada alamamıştık anahtarımızı. Bakın orada bekliyor. Oh, o çocuğun arkasına gitsin.
Aa, ölmedim, ölmedim, ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Arkadaşlar bala yakalanmamız gerek çünkü anahtarı alamayacaktık yoksa. Geliyor. Gözümün nuru geliyor. Gözümün nuru geliyor. Gel gel gel. Pardon arkadaşlar, birden ulti olarak uçtum. İnşallah Teddy öldürmez. Yeşil. Oo, içimden siyah çıkacak. Çok iyi. Hiç gözükmüyor. Ben de buradan giderim. Ya. Delireceğim ha. Ben buradan giderim. Kaçtık. <laughs> Kaç. Oy, kaçtım. İzin vermiyor ki şu siyah anahtarı alayım ya. Aldık, kaçıyoruz. Gideceğiz, açacağız. Ben tek miyim? Yani ben tek mi kalmışım burada? Kaçtım. Şimdi 158 lira olmuş. Önceden kaç kalmıştı? Yani kaç vardı param? Bölüm 1 seçeceğiz arkadaşlar. Ben bölüm 4. Bölüm. Ay ya, bölüm 3 kaldı benimki. Hayır mı? Hayır diyorum. Evet. Hayır. Ya ben ne zaman Teddy olacağım? Bak bu son oyun. 3'te bitmeyecek. Son oyun bak. Teddy nerede? Ay inşallah Teddy oynamaz. Arkadaşlar Teddy geliyor. Kaçıyoruz biz. Kaç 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 kaç. Mavi anahtarı bulduk şimdi. Ay. Birisi öldü. Geberdi.
Şimdi buraya gideceğiz. Buradan çünkü açılıyor kürekle. Evet, oyun alanında. Arkadaşlar bu bir oyun olmasaydı ve böyle gerçekten böyle bir yer olsaydı siz böyle burada kalır mıydınız? Aa! Oh, ödüm koptu. Çok korktum. Öleceğim diye. Ölseydim zaten video biterdi. Bitse miydi yoksa arkadaşlar? İster misiniz? Böyle bakış videoların Yok, Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız 7 like. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da 5 like istiyorum arkadaşlar. Diğer videom, bundan sonra atacağım videom belki Brookhaven'de bir gün <gasps> ya bir gün falan olabilir. Hiç bilmiyorum. Bir gün ya da gizli yerler. Her an her şey ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bir şey var mı? Anahtarsız kaldık ha. Şimdi bunlar da hiçbir şey yapamaz. Ha, anahtar hiç yok, delireceğim, delireceğim, delireceğim. Teddy buradan çıkmasın ya. Almışlar işte buradakinde. Ya hadi kapı açılsın. Ah. Gel gel. Gel. Gel gel. Bakma. Bakma. Arkadaşlar kırmızıdan da yeşil çıkacak, yeşilden de siyah çıkacak, izleyin. Mordan da yeşil çıkacak bak. Ben burada bekleyeyim en iyisi, o kız yapsın. Kız ölme ha. Kız gitsen kız. Dedi o ya yap. Bu ne? Nasıl bir el lan bu? Ayağını nasıl buraya yapıştırmışlar? Kız gitsene kız. Mor burada mı ya? Bu benim ikizim ha. Oy, kim kapattı? <laughs> Ben de diyorum kim kapattı? Üç harfliler. Oğlum bende anahtar yok, ne istiyorsun ya? Yemin ederim. Neyse buraya gideyim de gel yakala bari. Yakala oğlum, yakala. Ay korkuyorum ha.
Aa, eski yerine gitti. Ya şu kız nerede kaldı? Gelsin. Bu da açmış. İçinde anahtar yok. Ah, geliyor gene. Vallahi gelmiyor. Bunu da açmış. Bir tek kapı kaldı. <coughs> Oo, kapı açıkmış lan. Bir tek kaçmak. Ay. Öyle 158 160. Onlar artıyor. O zaman diğeri 148 de. Evet arkadaşlar, Teddy videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesi için 5 like, yani Roblox videoların gelmesi için. Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız da 7 like istiyorum arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum ve 20 abone olmamıza çok az kaldı. 13 aboneyiz. 20 abone olmayı hadi fırlayalım. Bye.